Koskoca bir yılı daha geride bıraktık. iki bin yirmi dört yılında ünlü isimlerin aşklarını, ayrılıklarını, tartışmalarını ve daha nice olayları doya doya konuştuk. iki bin yirmi beş yılında da yine birçok ünlü ismi konuşacağımızdan hiç şüphemiz yok. Ancak şimdi yeni bir yıla kapılarımızı açarken iki bin yirmi dört yılında eleştiri oklarını üzerlerine çekerek sosyal medya kullanıcılarının diline düşmekten kurtulamayan ünlü isimleri ve neden eleştirildiklerini bir hatırlayalım. Hazırsanız hadi başlayalım. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uraz Kaygılaroğlu geçtiğimiz Nisan ayında o dönemki sevgilisi Sayna Soleimanpour'un ilk sergisi için verdiği pozlar ile çok eleştirilmişti. Ünlü isim köylü kadınını oynamaya tipim müsait değil açıklaması ile eleştiri oklarını üzerine çekmişti. Bu yıl bol bol göndermeli paylaşımlarda bulunan Cem Yılmaz da çok eleştirilen ünlü isimlerden biri oldu. Zeytin Ağacı galasında Seda Bakan'ın sözünü keserek ünlü oyuncuyu susturmaya çalışan Büyüküstün'ün tavırları da çok eleştirilmişti. Avrupa Yakası'nda uzun süre Vural Çelik ile birlikte rol alan Gülse Birsel'in Çelik'in vefatından sonra yayınladığı veda yazısı topa tutulmuştu. Ünlü isim YouTube'da yayınladığı Bir Hülya Avşar Sohbeti isimli programda ağırladığı konuklarına sorduğu sorular ile eleştirilerin odağı oldu. Şükrü Özyıldız ile aşk yaşayan ünlü fenomen, Esas Oğlan dizisinin galasında Özyıldız ve Hadise'nin samimi pozlarına gelen Hadise abla eniştemize çok yaklaşma yorumunu beğenmiş, ünlü fenomenin bu hareketi çok eleştirilmişti. Hangi birini saysak bilmiyoruz. Hande Erçel bu yıl hem aldığı ödüller hem oyunculuğu hem de ilişkisiyle sosyal medya kullanıcılarının diline düşmekten kurtulamadı. Şevval Sam'ın katıldığı bir davette kadın cinayetleri sorunusu yanıtlamayı reddederek hiç kötü şeylerden bahsetmeyelim, ne olur hiç girmeyin, çok saçma oluyor ya yapmayın ne olur, zaten kanayan yara bu gece değil açıklamalarında bulunması topa tutulmuştu. Deniz Akkaya, kızıyla ilgili yaşadığı problemler ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle eleştiri oklarını üzerine çekmişti. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.